Buyurun, sizi tanıyalım önce.
Mehmet Akif Baysal, Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Hazırlık Sınıfında okuyorum.
Süper.
Benim sorum da şu olacak. Sizin yüksek lisans konunuz insan, teknoloji ve toplumdu. Yanlış görmediysem.
Bilim, Teknoloji ve Toplum ismiydi programın, evet.
Evet, öyleydi. Siz yüksek lisansta genelde teknik konuların mı alınmasından tarafsınız yoksa daha çok diğer konulardan mı?
Şimdi şöyle, ben iki tane yüksek lisans yaptım. Birisi öyle, diğeri de bilgisayar mühendisliğinde de yüksek lisans yaptım. İki tane yüksek lisans var. Birisi biraz daha sosyal bir konuydu. O dediğiniz ikinci yüksek lisans daha sosyal sayılabilecek bir konuydu. Şimdi şöyle, bu yüksek lisansta hangi konuların alınması gerektiği sorusunun tek bir doğru cevabı var. O da doktorada ne yapmak istediğiniz. Şayet doktorayı soruyorsanız. Yani sonrasında devam.
Doktora da.
Dolayısıyla doktorada siz bilgisayar mühendisliğine devam edecekseniz işletme yüksek lisansı doğru bir fikir değil. İyi bir fikir değil. İşletme doktorasına devam edecekseniz bilgisayar mühendisliği doğru bir fikir değil. Anlatabiliyor muyum? Yani orada artık yüksek lisans sizin aslında doğrudan doktora programları da var biliyorsunuz. Hiç yüksek lisans yapmadan not ortalamanız belli bir şeyin üstünde olacak, işte onun kriterleri var. Çoğu üniversite artık açmıyor. Onda başka sıkıntıları gördü çünkü üniversiteler. Ama dünyada da var. Tabii bilgisayar mühendisliği eğitimi aldıktan sonra sosyal konulara girmek de sıkıntı olabiliyor. Çünkü farklı bir disipline girdiğinizde o disiplinle ilgili temel bilginiz yoksa şayet onu bilimsel hazırlıkla atlatmanız gerekebiliyor. Dolayısıyla yüksek lisansınız uzayabilir bazı alanlara gittiğinizde. Tabii teknik bir konuda doktoraya devam edecekseniz, mesela bilgisayar mühendisliğinde doktoraya devam etmek istiyorsanız bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisans yapmanız daha mantıklı olabilir. Çünkü doktorada bir konuda derinleşiyorsunuz. O konudaki bütün literatürü, kendi konunuz, kendi doktora teziniz konusundan bahsediyorum. Yoksa bilgisayar mühendisliğinin tamamını okumak zaten mümkün değil ama bir konudaki detayı öğreniyorsunuz. O detayı öğrendikten sonra orada bir şeyler artık üretmeniz gerekiyor. Yeni bir şeyler koymanız gerekiyor. Bütün literatür, bilimsel literatür denilen şey koskocaman bir kitaptır. Her yazılan yeni makale, her yazılan yeni tez o kitaba bir sayfa eklemektir. İşte siz o sayfayı ekleyebilmek için daha önceki sayfalarla referansını bulabilmeniz, o sayfaların herhangi birinin kopyasının olmaması, aynı şeyi bir daha yazmıyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla o sayfaları okumanız gerekiyor. En azından sayfayı ekleyeceğiniz kısma kadar olan detayı okumanız gerekiyor. İşte yüksek lisansta bu adımları atmak bir avantaj. Ve tabii bunun yanında bir üniversite tanıyorsunuz, çevreniz oluyor. Ben mesela yüksek lisans yaptığım yerde doktora yapmadım. Başka bir üniversiteye geçtim. Ama onun da bana kattığı çok şey olduğunu düşünüyorum. Ve ben aslında belki de bazı üniversitelerde böyle şartlar da var. Aynı yerde devam edilmesini de engelliyorlar bilinçli olarak. Çünkü böyle aynı yerde lisans, yüksek lisans, doktora yapınca farklı bir dünya görmemiş de oluyorsunuz. Onun da engelleri var. Onu da tavsiye ederim. Ben kişisel tecrübem itibariyle. Tabii farklı görüşlü olanlar olabilir, saygı duyarım ama benim gördüğüm kadarıyla bu faydalı bir şey. Dolayısıyla benim tavsiyem doktoradaki kararınız belliyse nerede doktora yapacağınız ona göre bir yüksek lisans yapmanızın daha doğru olacağı. Şayet çok meraklıysanız başka bir alana ikinci bir yüksek lisans, üçüncü bir yüksek lisans yapabilirsiniz. Onun hiçbir sınırı yok. Merak ettiğiniz bir konuya her an girip, herhangi bir yaştan sonra da girip bir yüksek lisans yapıp orada neler varmış, neler anlatılıyormuş öğrenme şansınız hep devam eder. Onu öyle Öyle karşılamak daha doğru olabilir. Ama şeyde doktoraya devam edeceğiniz ana yüksek lisansınızı kendi alanınızda yapmanızı tavsiye ederim. Benim en azından tecrübem bu yönde.
Teşekkür ederim.
Peki, biz teşekkür ederiz.